Ben aldım kesin. Soyadınız ne? Kış aylarında bağışıklığımız çok düştüğü için özellikle C vitamini içeren besinler tüketmemiz gerekiyor. Bunlardan bir tanesi de ıspanak. Ispanakta C vitamini ile birlikte A, C, E, K vitaminleri de olduğu için ve içerisinde magnezyum, potasyum, demir mineralleri de bulunduğu için bizim bağışıklık sistemimizi yüksek oranda destekliyor. Tabii ki iyi besinleri sürekli tüketmek ya da aşırı şekilde tüketmek de sağlıklı değildir. Çünkü bir besinin ilaçla zehir arasında sadece doz farkı vardır. Bu yüzden bir iki porsiyon olacak şekilde tüketmemiz yeterli olur. Bu cinsiyet, kullanılan ilaçlar, hastalıklar, kişinin günlük aktivitesine göre tabii ki değişiyor. Ispanağın aynı zamanda kas ve sinir sistemi üzerine olumlu etkileri var. Antioksidan özelliğinden dolayı da bizim serbest radikal dediğimiz vücuttaki oksidatif stresi arttıran, e, maddeleri de ortadan kaldırdığı için hastalıklara karşı büyük ölçüde önlem alabiliyoruz. Özellikle vitaminler ısı veya bazı işlemlerde ortadan kalktığı için, yok olduğu için biz çok fazla ısıya maruz bırakmak istemiyoruz. Ama mineraller ısıdan etkilenmediği için mineral etkisini görmek istiyorsak, yani burada magnezyum, demir, potasyum etkisini almak istiyorsak ısıyla birlikte pişirerek tüketebiliriz. Ama ben içerisinden C vitamini etkisini çok fazla görmek istiyorum diyorsak bunu salatalara, e, normal marulu nasıl katıyorsak çiğ halde bu şekilde koyarak tüketebiliriz. Özellikle K vitamini de çok yüksek olduğu için kan pıhtılaşmasını etkiliyor. Kan sulandırıcı kullanan kişilerin ıspanak tüketimine bir tık daha özen göstermesi gerek. E, kalsiyumdan dolayı böbrek taşı oluşumunu, e, tetikleyebilir. Bu yüzden tükettiğimizde ham miktarını kontrol etmemiz lazım. Edemediysek su tüketimimizi ve hareketimizi arttırmamız gerekiyor. Özellikle kan sulandırıcı kullanan kalp hastalarının dikkatli tüketmesi gerek. Ee, onun dışında C vitamini düşük, demir eksikliği olan kişilerin ıspanağı düzenli olarak tüketmesi gerekiyor. Kış aylarında sık hastalanırım diyen kişilerin de yüksek oranda tüketmesi göre-, gerekiyor. Dediğim gibi bir besinin ilaçla doz arasında, sa-, ilaçla zehir arasında sadece doz farkı olduğu için çok faydalı diye aşırı şekilde tüketmememiz lazım. Bir de demir eksikliği olan kişilerin, e, ıspanak tüketirken yanında yoğurt kullanmaması gerekiyor. Çünkü yoğurtta bulunan kalsiyumla ıspanakta bulunan demir birbiriyle yarış haline giriyor ve her zaman kalsiyum kazandığı için yoğurtla birlikte tüketirsek demir etkisini göremeyiz. Demir etkisini görmek için ıspanağı sade halde tüketmemiz gerekir.